Samsun Atakum'dayız. Deniz manzaralı 3+1 full deniz manzarasına sahip 135 metrekare neti var. Sadece balkonumuz 14 metrekare. Şu an Samsun'da ikindi vakti, ikindi ezanı okunuyor. Hicri yılbaşı. Deniz manzarasını görüyorsunuz. Köşe başı bina. Önü tamamen açık, ferah. Vestiyeri takılı, iskanı alınmış. Odaları geniş, kullanışlı. Hem Alaturka hem Alafranga WC'si var. Bütün odalarından deniz manzarasına sahip. Yatak odası.